KPSS'de hangi konudan kesinlikle soru geliyor diye soruyorsanız arkadaşlar, KPSS lisans, ön lisans ya da ortaöğretim fark etmez. KPSS'de kesin soru gelen konuları hemen sizlerle paylaşıyorum. Sevgili arkadaşlar, temel kavramlar bir soru, tek çift sayılar bir soru, sayı basamak 4 işlem bir soru, bölünebilme kuralları bir soru, baş eşikler en az bir soru, mutlak değer bir soru, rasyonel sayılar bir soru, üslü sayılar bir soru, köklü bir soru, birinci derece denklemler bir soru, kümeler bir, fonksiyonlar bir, pentatonic kombinasyon olasılık bir, sayı problemleri en az iki soru, yaş problemleri bir, yüzde kar zarar problemleri en az bir, hareket bir soru, sayısal mantık grafik tablo en az 5 soru, geometri 3 ya da 4 soru, diğer konular ise 3 soru. Bunlar arkadaşlar kesin soru gelen konulardır, haberiniz olsun. Dikkat ederseniz arkadaşlar konuların içinde asal sayılar ya da ardışık sayılar ya da EBOB, EKOK gibi bazı konular yok. Neden? Çünkü her yıl onlarla ilgili soru gelmiyor. Ama bahsettiğim konular neredeyse her yıl banko soru gelen konulardır. Haberiniz olsun. Arkadaşlar Instagram kanalımızı takip ederseniz sevinirim. Ayrıca Gerçel Matematik YouTube kanalımızda daha fazla iş yapıyoruz KPSS adı altında. Seviyorum size. Tüm adaylara canı gönülden başarılar diliyorum. İnşallah bu sene atanacaksınız. Hoşça kalın.